Türkiye'den İmam Hatip Lisesi öğrencileri Tunus'a dil eğitimi için gitti. 60'tan fazla öğrenci Burgiba Dil Enstitüsü'nde Arapça eğitim almaya başladı.
4 farklı İmam Hatip Lisesi'nden öğrenciler Tunus'a gitti. 100 saatlik Arapça kursunda eğitimlere başladı. Başkent Tunus'ta yer alan Burgiba Dil Enstitüsü'ndeki Arapça kursu 60'ın üzerinde öğrenciyi ağırlıyor.
Öğrencilerimiz İstanbul'dan geldiler, pratik yapıyorlar. Gayet de memnunlar gördüğümüz kadarıyla. Kendileriyle elçilik olarak, eğitim müşaviri olarak gereken ilgi ve alakayı göstermekteyiz.
Türkiye'nin Tunus Eğitim Müşaviri Emin Soysaç, enstitüde öğrencilerin Arapça pratik yapma şansı bulduğuna da vurgu yaptı. Haftanın 5 günü ders alan öğrenciler düzenlenen gezi programlarıyla da sahada dil eğitimlerini uygulama fırsatı buluyor.